Ekolojik Evim Sesli Makaleye hoş geldiniz. Bugün, on dokuz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Ekolojik Evim nokta org sitesinde yayınlanan Güneş Kremleri Deniz Yaşamını Tehdit Ediyor. Araştırmalar acil duruma işaret ediyor. Başlıklı makaleyi sesli olarak okuyacağım. Güneş kremleri, cildimizi güneşin zararlı ultraviyole ışınlarından korumak için vazgeçilmez ürünler. Ancak, son yıllarda yapılan araştırmalar, güneş kremlerinin deniz yaşamı üzerinde olumsuz etkilere sahip olabileceğini gösteriyor. Güneş kremlerinde bulunan bazı kimyasal bileşikler, mercan resiflerinin beyazlamasına, balıkların üreme yeteneğinin azalmasına ve diğer deniz canlılarının sağlığının bozulmasına yol açabiliyor. Bu durum, hem deniz ekosistemleri hem de insan sağlığı için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Peki, güneş kremleri deniz yaşamını nasıl etkiliyor ve bu konuda neler yapılabilir? Güneş kremlerinin temel işlevi, güneşin zararlı ultraviyole ışınlarını engellemektir. Bu amaçla kullanılan kimyasal bileşiklere ultraviyole filtreleri adı verilir. Ancak, bazı ultraviyole filtreleri, yalancı kalıcı kirleticiler olarak bilinen ve deniz ortamına sürekli olarak giren maddelerdir. Bu kimyasallar, deniz canlıları tarafından emilebilir, besin zincirinde birikebilir ve çeşitli zararlı etkilere neden olabilir. Güneş kremi pazarının hızla büyümesiyle birlikte, deniz ortamlarına karışan güneş kremi miktarı da artıyor. Araştırmalar, her yıl binlerce ton ultraviyole filtresinin sadece mercan resiflerine ulaştığını gösteriyor. Güneş kremleri, yüzme, duş alma ve hatta güneş kremi sürülmüş cildi kurulamak için kullanılan havlular yoluyla denizlere karışabiliyor. Yoğun turist bölgelerinde bu kirlilik daha da artıyor. Ultraviyole filtreleri, deniz ortamlarında geniş bir alana yayılmış durumda. Yoğun turistik bölgelerden Antarktika gibi uzak bölgelere kadar her yerde bu kimyasallara rastlanıyor. Bu filtrelerin deniz yaşamı üzerinde çeşitli etkileri olabilir. Bazı ultraviyole filtreleri, mercanların beyazlamasına ve ölmesine neden olabilir, bu da mercan resiflerinin biyoçeşitliliğini ve ekosistem işlevlerini tehdit eder. Bazı ultraviyole filtreleri, balıkların hormon sistemini bozarak üreme yeteneklerini azaltabilir ve bu durum, balık popülasyonlarını olumsuz etkileyebilir. Ultraviyole filtreleri, deniz yosunları, kabuklu deniz hayvanları, deniz kestaneleri ve diğer deniz canlıları üzerinde de toksik etkilere sahip olabilir. Ayrıca, bu kimyasallar organizmalar tarafından emilip besin zinciri boyunca ilerleyerek daha büyük canlıların da sağlığını bozabilir. Ultraviyole filtrelerinde bulunan en yaygın bileşiklerden biri benzofenondur. Benzofenonlar, kalıcı, biyoakümülatif yani canlı organizmalarda biriken ve toksik maddeler olarak tanımlanmıştır. Güneş kremlerinde ve kozmetik ürünlerinde sıklıkla bulunan benzofenon üç, Avrupa Kimyasallar Ajansı tarafından olası bir endokrin bozucu yani hormon sistemini etkileyen madde olarak incelenmektedir.
Ozonlama gibi geleneksel kanalizasyon ve su arıtma teknolojileri, ultraviyole filtrelerinin toksisitesini azaltmada etkisiz kalıyor. Bu durum, ultraviyole filtrelerinin deniz ortamlarına sürekli olarak girmesine ve birikmesine neden oluyor. Bilim insanları, güneş kremi kirliliğinin deniz yaşamı üzerindeki etkileri konusunda daha kapsamlı araştırmalar yapılması gerektiğini vurguluyor. Plymouth Deniz Laboratuvarı ve Plymouth Üniversitesi'nden araştırmacılar, mevcut araştırmaların yüzeysel bir anlayış sağladığını ve bu kimyasalların deniz ortamında nasıl etkileşime girdiğini ve besin zincirinde birikip birikmediğini daha iyi anlamak için daha fazla çalışmaya ihtiyaç olduğunu belirtiyorlar. Peki, güneş kremi kirliliğini azaltmak ve deniz yaşamını korumak için hangi adımları atabiliriz? Öncelikle, mineral bazlı yani çinko oksit ve titanyum dioksit içeren güneş kremleri, kimyasal ultraviyole filtreleri içerenlere göre daha çevre dostu bir seçenektir. Mümkün olduğunca gölgede kalmaya çalışarak, şapka ve uzun kollu giysiler giyerek güneşten korunabilir ve güneş kremi kullanımını azaltabiliriz. Denize girmeden önce duş alarak, güneş kreminin bir kısmını vücudumuzdan uzaklaştırabiliriz. Tarımsal sulamada kullanılan atık suların, güneş kremi kalıntılarından arındırılması da önemlidir. Güneş kremi alırken, içeriğini dikkatlice okuyarak ve çevreye zarar vermeyen ürünleri tercih ederek bilinçli bir tüketici olabiliriz. Güneş kremleri, cildimizi güneşin zararlı etkilerinden korurken, deniz yaşamı için ciddi bir tehdit oluşturabiliyor. Bilim insanları, bu konuda daha fazla araştırma yapılması ve acil önlemler alınması gerektiğini vurguluyor. Hem bireysel hem de toplumsal düzeyde atılacak adımlarla, güneş kremi kirliliğini azaltmak ve deniz ekosistemlerini korumak mümkün. Makalemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve daha fazla kişinin keşfetmesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.